Devam ediyoruz. Kocaeli'nde kediler ve tavuklar birlikte barış içinde yaşıyor. Doğum yapan kediler yavrularını tavukların folluklarında büyütüyor. Haberci arkadaşımız Halit Yılmaz, kedi ve tavukların o dostluk içinde yaşadığı Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde o kümeste bizi bekliyor. Gerçekten ben de merakla neler anlatacaksın bekliyorum Halit. Sözü hemen sana verelim.
Oya, kameraman arkadaşım Hakan Demir'le biz sabah erken geldik. Çünkü bu dostluk gerçekten izlemeye doyulmayacak bir dostluk. Burası Kocaeli'nin Başiskele ilçesi Kullar mevkii ve Mahmut Civelek beyefendinin biz kümesindeyiz. İşte bu kediler, mesela şu anda ağaçtaki kedi geçen yılın yavrusu. Bu yavru bir kedi yavrusu olmasına rağmen bir tavuk kümesinde büyüdü ve o tavuk kümesinde bu hallere geldi. Hemen Mahmut Bey'e soralım. Mahmut Bey, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sabah sabah siz tavuk besliyorsunuz, hobi amaçlı değil mi?
Evet, evet.
Nasıl peki? Mesela bu kedinin hikayesi nedir?
Şimdi biz evimizin yanındaki arsada, meyve bahçemizde hem seramız var kendimize ait, hem de tavuklarımız var. Tavus kuşumuz var, kedilerimiz var. Tabi burası yatay yapılaşmanın olduğu akrabalardan müteşekkil bir mahallemiz. Dolayısıyla kedilerin, köpeklerin, tavukların beraber yaşayabileceği bir ortam bizim için çok müsait. Geçen yıl bu kedi folda gördüğümüzde annesi onu doğurmuş. Bütün yavrularla birlikte, diğer kardeşleriyle birlikte oraya koymuş. Ve bu kedi diğer yavrularla beraber burada büyüdü ve diğer şeyler, kardeşleri ölünce veya kaybolunca bu tek başına kaldı. Şu anda da geçen zaman içerisinde bundan 4 gün önce bir baktım ki kümese geldiğimizde yine 3 tane kedi yavrusunu orada doğmuş bulduk.
O zaman biz hemen fola doğru gidelim.
Anneleri gidelim.
Kameraman arkadaşımız da bizi takip etsin. Bu geçen senenin yavrusu. Bu senenin yavrularını şimdi göreceğiz.
Bu senin yavrularını
Siz o zaman bize bu senenin yavrularını da gösterin. O Eren bu seneye bakıldığında da işte Mahmut Bey'in kümesinde çok ilginç bir hadise. Mesela az önce yemlemeler yapıldı. Şu anda tavukların olduğu yer folluk denilen yer. Tavukların yumurtlamak için girdikleri noktalar. Ama çok ilginçtir. Geçen senenin aynısı bir manzarayla karşı karşıyayız. Mesela bu tavuklar şu anda itiraz da ediyorlar. Neye itiraz ediyorlar? Çünkü altta yavrular var. Kendi yavrularına bir zarar geleceğinden herhalde içgüdüsel olarak. Mahmut Bey, bir yardımcı olur musunuz? Biz şöyle kaldırırsanız biz orada tavukların altındaki manzarayı da görmek ve göstermek istiyoruz.
ikisi beraber onlara bakmak istiyorlar.
Çok ilginç. Bakın.
Hadi çıkın bakalım, çıkın.
Çıkın.
Evet. Bakın aşağıda hemen şu tavuğu da bir kaldırma şansımız var mıdır Mahmut Bey?
Bakın alttan gözüküyor. İstersen sen bir dene.
Ya ben denemeyeyim de size denetti. <laughs> Evet. İşte 3 tane yavru. Oya sadece yavru değil. Hatta evet 3 yavru. Yavruların yanında bir de tavukların da yumurtası mevcut. Dolayısıyla geçen yıl aynısı oldu. Az önce o ağaca tırmanmış minik olan kedi geçen senenin yavrusu. Mahmut Bey burada torunuyla birlikte sabahları bu manzarayla karşı karşıya. Tabii sesini duyunca anne hemen geliyor ama eğer yavruları şayet korkuyorsa, burada herhangi bir şey yapılır diye korkuyorsa anne alıp işte anne geliyor. Mahmut Bey bu arada anne geliyor hemen yavruyu görünce. Şimdi biz annenin girişine kadar hepsini burada görmemiz mümkün. Çünkü kedi sesini duyunca işte iç kısımda anne orada göremiyoruz ama buradan iç kısımda anne kedi de hemen yavrusunun sesine geliyor. İşte geçen yıl başladı bu hikaye aslında. Burada hobi amaçlı tavuk besliyorlar ve beslemiş oldukları tavukların folluğuna gittiklerinde tavukların üzerinde yattıkları şeyin bir yumurta veya civciv olmadığını görüyorlar. Peki nedir diye bakıldığında işte anne burada. Anneyi de görebiliriz. Anne burada yavrularının sesini duyunca hemen kümese geliyor ve bu böyle devam ediyor. Bu arkadaşlık, bu dostluk devam ediyor. Kedilerle tavuklar ezeli rakiptirler aslında. Hiç böyle birbirleriyle iyi geçinemezler ama burada gördüğümüz manzara herkesin şu dünya düzeninde birbirinin gözünü oyduğu bir noktada kedilerle tavukların inanılmaz bir dostlukları var ve tavuklar kedilerin yavrularına bakıyor. İşte o anne bu anne, yani o üç yavrunun sahibi olan anne de bu anne. Ne zamandan beri? Geçen yıl başladı bu dostluklar ve geçen yılın yavruları da işte burada çağırınca da hemen geliyor. Bakın artık alışmışlar. Pis, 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 pis. İşte şu yavru geçen yılın yavrusu. Bu yıl tek kalmış ama yeni yavrular geliyor. 3 tane daha yavru var. Kedi şayet burada herhangi bir kötülük veyahut da herhangi bir aksi durum hissettiğinde de yavrularını foldan ağzına alıp taşıyor. Bir başka noktaya getiriyor. Ortalık durulduğunda da getiriyor. Hemen şunu da söyleyeyim Oya. Bu anne kedi yavruyu emzirir emzirmez tavuklar onu hemen foldan dışarıya atıyorlar. Çok ilginçtir. Geldik yerine onu görüyoruz. Ama yavruların emzirme işlemleri bittikten sonra tavuklar üzerini kapatıyor. Hem tavuklar ona annelik yapıyorlar içgüdüsel olarak hem de o yavruları orada bakıyorlar, kolluyorlar, gözetliyorlar. Zaman zaman kavga bile ediyorlar. Burada görüyoruz yani bir sen oturacaksın üstlerine bir ben oturacağım diye. Çok ilginç. Dolayısıyla biz de bu sabah Mahmut Civelek'in Kullar'daki bu mütevazi kümesinde konuk olduk. Yüzün üzerinde tavuk var ama hem kediler hem tavuklar hem horozlar hem tavus kuşları bu alanda zevkle yaşıyorlar. Mahmut Bey bu da yavrusu değil mi?
Evet.
İşte o minik yavru bu. Tabii anne artık yavrularına zarar gelmeyeceğini görüyor değil mi?
Evet, görüyor kesinlikle. Burada tavuklar ondan daha fazla sahip çıkıyor. İşte geldi, sesini duydu bakalım.
Evet, anne burada.
Anne burada. Bir bakalım ne yapacak, ondan sonra da sonlandıracağız. İşte anne yavrusunu, bakın anne yavrusunu alıyor. Bu an aslında insanlığa çok farklı bir an. Bakın anne yavruyu alıyor ve o yavruyu buradan az sonra götürecek. Önce tavuklar tabii hepsi merakla bakıyorlar. İşte işin özeti kedi deyip geçmemek lazım, tavuk deyip geçmemek lazım. Onların aralarındaki bu ezeli rekabet bir dostluğa dönüşmüş vaziyette ve biz de bu görüntülerle birlikte, bu güzelliklerle birlikte artık sonlandırıyoruz. Kullardaki bu mütevazi noktadaki bu güzel görüntülerle birlikte baş başa bırakıyoruz ve sözü sana bırakıyoruz. Oya Eren.